Sevgili seyirciler, bu yaz Türkiye'ye tatile gittiğinizde Antalya'da bir ev sahibi olmak ister misiniz? O halde şimdi bizi daha dikkatli izleyin. Antalya'da 39 bin eurodan başlayan fiyatlarla ev sahibi olabilmek için KARAARSLAN İnşaat'ın hayata geçirdiği Rengi Antalya projesinin detaylarını çok daha dikkatli izlemenizi öneririz. Haberin detayları için KARAARSLAN İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Vahit Karaaslan'ın yanına gidiyoruz.
Rengi Antalya 3 renkten oluşuyor. Denizin mavisi, ormanın yeşili ve narencenin turuncusundan oluşuyor. 16 ülkeye satış yapıyoruz. Yani bizim proje bir nevi Birleşmiş Milletler gibidir. Bizim şantiyeye gelip de daire almadan çıkan olmamıştır.
Sevgili seyirciler, sizlere birkaç haftadır anlattığımız, ekranımızda tanıttığımız Antalya'daki Rengi Antalya projesini bu haftada konuşmak üzere yine KARAARSLAN İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkanı Vahit Karaaslan'ın yanına geldik. Hem projeyi biraz daha yakından tanıyalım istedik, hem projeyle ilgili detayları konuşalım ve nerelerde kendilerine ulaşabilirsiniz, onlara nasıl ulaşabilirsiniz? Antalya'dan, Türkiye'nin turizm cenneti olan Antalya'dan KARAARSLAN İnşaat'tan nasıl bir daire sahibi olabilirsiniz, onları konuşalım istedik. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Biz her hafta sizinleyiz artık, değil mi?
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Antalya Döşemealtı'nda Bilim Üniversitesi'nin hemen yanında hayata geçirdiğiniz Rengi Antalya projesi. Bir kez daha sizden dinlemek istiyoruz.
Rengi Antalya projesi Antalya merkez ilçeleri döşeme altında bulunuyor. Bilim Üniversitesi'ne 300 metre, denize 14 dakika, havaalanına 20 dakika uzaklıktadır.
İsmi bile güzel, Antalya'nın rengi değil mi?
Tabii Rengi Antalya 3 renkten oluşuyor. Denizin mavisi, ormanın yeşili ve narencenin turuncusundan oluşuyor.
Evet.
Yani buradan biz ismi koyduk.
Türkiye'de konut fiyatlarının olması gerekenin çok altında olduğunu kaydeden KARAARSLAN İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Vahit KARAARSLAN, Avrupalı Türklere önemli bir çağrıda bulunuyor.
Ben burada özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Şimdi Türkiye'de emlak tam yatırım zamanıdır. Ben araştırdım, yani hemen hemen bütün dünyayı araştırıyorum. 2-3 milyonluk nüfusu olan ülkelerde bile şu anda gayrimenkul Türkiye'nin 2-3 katındadır. Hele bu bulunduğumuz Avrupa ülkelerinde 10 katına 20 katınadır. O yüzden burada bir daire alacağınıza buradaki bir daire parasıyla Türkiye'de 7-8 tane daire alabiliyorsunuz.
O kadar fark ediyor diyorsun.
Tabii tabii çok fark ediyor.
Evet.
Ama bu zamanla Türkiye ile Avrupa fiyatlar aynı olacak. Ondan dolayı Türkiye'de alan kesinlikle ve kesinlikle kazançlı çıkacak. Bizim firmamız şu anda 16 ülkeye satış yapıyoruz. Biz bu ülkeleri daha da artıracağız.
Projede kaç daire var?
Rengi Antalya 426 daireden 12 tane iş yerinden oluşuyor. Bu daireler 1+1, 2+1 ve 3+1 tiplerden oluşuyor. Fiyatlarımız da uygundur, makuldur. Herkesin bütçesine göre dairelerimiz vardır. Biz alabilsinler diye parası olanlardan hepsini alıyoruz, olmayanlardan yarısını alıp geri kalan yarısını da faizsiz taksit yapabiliyoruz. Bizim şantiyeye gelip de daire almadan çıkan olmamıştır.
Öyle mi? Bu kadar iddialısınız yani.
Kesinlikle o kadar net ve iddialıyım. Çünkü neden olmamıştır? Çünkü biz insanların dairesini teslim ediyoruz, tapusunu veriyoruz, denize yakındır, ormanın içindedir. Yüksek olduğu için nem yok, rutubet yok. Yani yazın 2144 dönüm Kızılçam'ın hemen bitişindeyiz. Yani İç Anadolu kadar serindir.
Sevgili seyirciler, burası çok önemli. Neden? Çünkü Antalya biliyorsunuz ki evet turizm cenneti ama Temmuz-Ağustos aylarında özellikle çok yoğun nemiyle de meşhur. Orada yaşamak, şehrin içinde yaşamak çok zor aslında bakarsanız. Ama şehrin hemen 10 dakika dışına çıktığınız zaman, merkez ilçe aslında, Döşemealtı'na çıktığınız zaman ormanın yanında 14 dakika sonra denize ulaşabiliyorsunuz. Ama denizden çıktıktan sonra evinizde rahat bir şekilde yaşamak istiyorsanız elbette ki çam ormanlarının içerisinde olması çok önemli. Bu proje aynı zamanda bir yaşam alanı galiba, değil mi?
Ya bu proje bir konuttan daha ziyade bir 5 yıldızlı otel konseptindedir.
Evet.
Burada 4 adet havuz, bir tanesi kapalı, 3 tanesi açık, fitness salonları, Türk hamamları, sinema salonları, bütün spor aktiviteleri. Yani burada aklınıza ne geliyorsa burada var. Hatta aklınıza gelmeyen de vardır.
Öyle mi?
Evet.
O kadar.
Tabii tabii aklınıza gelmeyen, yani burada çamaşırhanesine kadar düşünmüşüz. Yani olur ya, insanlar gelirler, üşenirler ta uzaklara kuru temizlemek gitmek için. Biz bunu bile içinde düşünmüşüz. Yani biz onu düşünene kadar ondan öncesini siz hayal edin.
Peki dediniz ki 1+1, 2+1, 3+1 var.
Evet.
Kaç metrekareden başlıyor?
Ülkedeki 1+1 standartlarından daha büyüktür. Bizimki 83,5 metrekare brüt olarak.
1+1.
Evet, 1+1. Normal millet, insanlar buna 2+1 yaparlar. Bizim 2+1'imiz 121 metrekaredir.
Avrupa'da neredeyse 3+1 bu, biliyor musunuz?
Avrupa'da bırak, bizim Türkiye'dekilerden de daha büyüktür. Evet. Ya çünkü niye? Arsası bizim olduğu için biz demişiz daire adetimiz az olsun ama ferah olsunlar. Bu bizim kimliğimizdir. Bu bizim için bizi geleceğe taşıyacak bir projedir. Evet. Çünkü bu bizim hem Türkiye'de hem Avrupa'daki yüzümüzdür. O yüzden biz çok önem veriyoruz bu projemize. Biz dünyaya açıldık bu projeden dolayı. Bizim hem Asya'da hem Avrupa'da hem Rusya'da hem Kuzey Afrika'da. Yani bu proje bizim için kimliğimizdir. Bizim projede Fransız var, İngiliz var, Almanı var, Rusu var, Katarlısı var, İranlısı var. Yani bizim proje bir nevi Birleşmiş Milletler gibidir. Biz bunu yönetimini de doğru yöneteceğiz ki insanlar bizden örnek alsınlar.
İnsan bizim yaptığımızı yapsınlar ki yani hakikaten biz insanlara bir ev değil bir yaşam merkezi sunuyoruz.
Bu tür binalarda genellikle aidatlar çok yüksek olur.
Evet.
Güvenliktir, işte efendim temizliktir vesairedir, bahçe bakımdır falan. Sizde bunlar nasıl, yüksek mi?
Şimdi şöyle bir şeydir. Bizim çok uygun bir şeydir. Sebebine gelince şimdi 50 dairelik bir sitede de 6 güvenlikçi olacak. Bizim 426'da da güvenlikçi sayısı aynıdır. O yüzden bizim buna yaptığın zaman tahmini olarak 30 euroyu geçmeyecektir.
Bu önemli çünkü kira öder gibi insanlar aidat ödüyorlar maalesef.
Ya ben 300 euro, 400 euro aidat ödeyen şeyler duydum ben İstanbul'da. Bu bir kiradan daha pahalıdır.
Kesinlikle.
Elbette ki ülkemizde bir asgari ücret parasını aidata vermek doğru bulmuyoruz. Biz onu da düşünerek işte böyle büyük site yapmamızın sebeplerinden birisi de insanları aidatlardan, bir de küçük sitelerde sosyal tesisi beslemek çok zor oluyor. Neden zor oluyor? Çünkü o havuzların bakımı vardır, hamamların bakımı vardır, sosyal tesislerin bakımları vardır. 30 daireli bir sitenin de havuza bakan bir kişi olacak. Bizim gibi 426 dairenin de havuza bakan bir kişi olacak. Güvenlikçi sayımız aynıdır. Bu çok olumlu aidatları etkilemektedir.
Peki, şimdi yazlık olduğu için genelde hani yaz aylarında gelinebilecek buraya. Kış aylarında değerlendirme imkanı var mı projeyi?
Bizimkiler 12 aylıktır. İsteyen yazın oturur, isteyen kışın oturur.
Oturmak istemezse?
Oturmak istemezse şimdi bizim yanımızda Bilim Üniversitesi var.
Evet.
Bilim Üniversitesi'nde öğrenci sayıları her yıl artıyor. Üniversite yeni olmasına rağmen öğrenci mevcudu şu anda 5500'e çıkmış. Yeni binalar inşa etmeye başlamışlar. İnşaatları devam eden üniversitenin şeyleri vardır. Ve üniversite %100 şu anda öğrencileri doludur. Bu her yıl artacaktır. Bu öğrencilerin de barınma ihtiyaçları çoğunluk bizim orada karşılanacak. Çünkü bizimki yürüme mesafesindedir. Bu öğrenci için bulunmaz bir nimettir.
Peki size nasıl ulaşacaklar? Nerelerden projeyi görebilirler?
Rengi Antalya yazdıklarında zaten her taraftan çıkıyor. KARAARSLAN İnşaat yazdığında çıkıyor. Vahit KARAARSLAN yazarlarsa çıkıyor. Bize her yerden ulaşırlar.
Peki efendim, buradan o zaman bir davet edelim. Gelsinler, Antalya'ya gelsinler değil mi? Yaz ayları geliyor çünkü.
Bütün dünyadaki vatandaşlarımıza sesleniyorum. Antalya yolunuz düşündüğünüzde mutlaka Rengi Antalya'ya uğrayın. İster daire alın, ister almayın. Mutlaka bizi ziyaret edin. Bizden daire almasanız da bundan sonraki yatırımlarınızı en az da beraber değerlendiririz. Çünkü ben bu komisyonun 5 yıllık başkanlığını yapmışım. Ben bütün dünyadaki emlak piyasasını takip ediyorum. O yüzden kesinlikle bize gelen karlı çıkacaktır.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı. Seyircilerimiz zaten sizi pür dikkat dinlemişlerdir eminim. Tatil ayları geliyor. Çok az bir zaman kaldı okulların tatil olmasına. Mutlaka size uğrayacaklardır. Tekrar tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. ATV Avrupa'yı vizyonu seyretmeye devam edelim.
Çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, KARAARSLAN İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkanı Vahit Karaaslan'ı dinlediniz. Okulların kapanmasına ve tatilin başlamasına çok az bir zaman kaldı. Eğer yolunuz Antalya'ya düşerse mutlaka ve mutlaka KARAARSLAN İnşaat'ın Rengi Antalya projesini yerinde görmek üzere oraya bir uğrayın. Eğer yolunuz düşmezse düşürmeye çalışın. Yok eğer bu sene olmaz derseniz mutlaka ve mutlaka internetten KARAARSLAN İnşaat'ın sitesine girin, projelerine bakın, kendilerine bir araştırın. Türkiye'nin cenneti Antalya'dan mutlaka bir yeriniz olsun bizden söylemesi. Dolar ve euro bu kadar yüksekken mutlaka Türkiye'ye yatırım yapmanızı, özellikle de turistik anlamda yatırım yapmanızı öneririz sizlere. Antalya'daki Rengi Antalya projesi de bunlardan bir tanesi ve önemli bir proje. Bizden söylemesi, vizyon devam ediyor.